Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Dünya Türkiye'yi konuşuyor. Peş peşe mesajlar. Başkan Erdoğan, kabine toplantısının ardından tahıl sevkiyatı ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, tahıl sevkiyatı anlaşmasına ilişkin, her ne kadar muhalefet idrak edemese de ülkemizin öncülüğünde başlatılan bu çalışma insani ihtiyaçların karşılanmasına yönelik önemli bir diplomatik başarıdır, dedi. Odessa limanından tahıl sevkiyatının Türkiye'nin çabalarıyla başlaması uluslararası kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Uluslararası kurumlar ve ülkeler, Türkiye'ye teşekkür mesajı paylaşmak için sıraya girdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Türkiye'ye teşekkür etti. Sevkiyata ilişkin çabaları takdir ettiğini söyleyen Guterres, Türkiye'ye liderliği için minnettarım, dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Odessa'dan ilk sevkiyatı memnuniyetle karşıladığını ifade etti. Müttefikimiz Türkiye'ye oynadığı çok önemli rol için teşekkür ediyorum, dedi. Avrupa Birliği, A B Komisyonu sözcülerinden Peter Stano, düzenlediği basın toplantısında, A B, yirmi iki Temmuz'da Karadeniz Tahıl Girişimi'nin imzalanmasının ardından ilk ticari geminin Odessa limanından ayrılmasını memnuniyetle karşılıyor, diye konuştu. Polonya'dan da Türkiye'ye teşekkür geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile telefonda görüşen Polonya Dışişleri Bakanı Zbigniew Rau, tahıl koridoru konusunda varılan uzlaşıya ilişkin tebriklerini iletti. İngiltere'den de gıda krizini hafifletmeye yönelik önemli bir adım açıklaması geldi. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss gemilerin güvenli geçişinin sağlanması gerektiğini söyledi. Rusya Odessa limanını tekrar bombalamamalı, dedi. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christopher Burger İstanbul'da yapılan tahıl anlaşmasının önemine vurgu yaptı. İlk tahıl gemisinin Odessa limanından ayrılmış olmasına ilişkin olarak, bu, artan gıda krizinde bir umut ışığıdır açıklamasında bulundu. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da tahıl ihracatı yapacak ilk geminin yola çıkmasının olumlu olduğunu söyledi. Anlaşmaların tüm taraflarca uygulanacağını ve etkin şekilde çalışacağını umuyoruz, dedi. Ukrayna'nın Odessa bölgesi askeri vali danışmanı Yuri Dimchoglu ise, tahıl koridoru anlaşmasının Türkiye'nin bölgesel güç olduğunu bir kez daha gösterdiğini söyledi. Norveç Dışişleri Bakanlığı Twitter'dan yaptığı açıklamada, Ukrayna'dan ayrılan tahıl yüklü geminin küresel gıda güvensizliğini azaltmada önemli ilk adım olduğu belirtildi. Açıklamada, Birleşmiş Milletler'e ve Türkiye'ye, ulaşımın kolaylaştırılmasında önemli rol oynadığı için teşekkür edildi. İtalya Dışişleri Bakanlığı, Şubat sonundan bu yana ilk kez tahıl taşıyan geminin Ukrayna'nın Odessa limanından yola çıkmasını memnuniyetle karşıladığını aktardı.
Bakanlığın Twitter'daki resmi hesabında, İtalya, ilk tahıl sevkiyatını gerçekleştirecek geminin Odessa limanından hareket etmesini memnuniyetle karşılıyor. Küresel gıda krizini hafifletmek için bu ihracatın mevcut taahhütler doğrultusunda devam etmesini sağlamak gerekiyor, ifadeleri yer aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.